Annecim. Anne. Anne iyi misin? Ay anneciğim ya. Neyse işte böyle böyle alıştım uzakta o mutfağına tabii. Ee, benim damak tadım değişti ya. Değişti gerçekten. Ay sende damak falan kalmamış yavrum. Ay peki bunun bir tedavisi yok muymuş Nici'cim? Neyse. Ne tedavisi ya? Hasta mıyım ben abla? Hasta mıyım? Hasta mıyım? Bana niye böyle davranıyorsunuz? <laughs> en çok hangi böcekleri seviyorsun teyze? Ee, canım... ...Kara Fatma. Biz ona Fatoş'la diyoruz açık kahve. Ay sus! Bayılacağım. Hmm. Ya sen gerçekten bayılırsın anneciğim. Aa! Haydat! Gelsin arayalım. Ay o da ne büyük israfmış. Kalk, kalk. Seni götüreceğim, dezenfekte ettireceğim. Yo. <laughs> yo yo yok, yo, yo, anneciğim. Buna asla izin veremem. Saygı değer ne anneciğim. Neden beni böyle sevmiyorsunuz? Neden beni olduğum gibi kabul etmiyorsunuz? Siz nasıl insanlarsınız? Seviyorum zaten. Sevmesem şu anda tem yolunda koşuyor olurdum yavrum. Anladım. Evet başka sorusu olan yoksa ee, az sonra bahçeye çıkacağım ve karnımı bir güzel doyuracağım. Çünkü açlıktan ölüyorum. Ben sana toplarım. Ne istiyorsun? Ne toplarsın? Ben sana söyleyeyim hemen. Şimdi e, önce tabağın üstüne bir miktar e, böcek alıyorsun. Onun üstüne çok önemli karınca serpiştiriyorsun. Sonra lezzet ve aroması için solucam. <laughs> Domates yumurtası biz bir şey diyor muyuz? Aygıda kusur ediyor muyuz anneciğim? O çok güzel ayol. <laughs> Doğru. Eee <laughs> bebeğim parti ne oldu? Vallahi böcekleri duyunca unuttuk onu. Ay hadi yürü yürü hemen hazırlanmamız lazım. Annem sen babamı oyala bak. Biz bir iki saat takılalım ha? Merak etme. Annen istediği zaman aylarca oyalar babanı. <laughs> değil mi ablacığım? Tamam tamam. Bu sefer yapmıyorum. Bu sefer de hediye olsun. Hediyelerin en süperi. Oh. Bana bakın kızlar. Müziğin sesini fazla açmayın. Bakın babanız duyarsa çok fena olur. Ne olur lütfen. <laughs> tamam tamam açmayın. Sen merak etme. Gidelim. <laughs> <laughs>